Demek değildir. Kendini gerçekleştirme bizim kendi elimizle yarattığımız ve adına saygınlık dediğimiz mutluluk hayatı yaşayalım. Sonra şükredelim.
Bir lokma bir hırka.
Ee, tabii tabii bir lokma, aynen öyle hocam. Teşekkür ederim. Bir lokma bir hırka şeklinde böyle. E, o boyutu da var ama yani yapmamız gerekiyor.
E kendi infakımızı kendimiz yapacağız.
Yani kaosa nasıl bir çözüm bulmamız gerekiyor bu durumda? Şimdi ben mesela dini bir kimlik edindim, tamam mı? Ama kaos
İşte kendi bulunduğunuz duruma şükredin, sabredin. İşte cennetle ödüllendirileceksiniz diye onları o şekilde, yani onları Allah'a vererek onları teselli ediyorlar. E, güç sahipleri dediğimiz gibi Emeviler dönemindeki Haccac'la ilgili de söyleniyor öyle bir şey. İşte ben size zulmettim.
De geçirecek. Ama zengin hiçbir şey yok.
Kurumsal diyor da.
Artık bu algıyla hep yönetiliyoruz. Biz en az bir otuz yıldır, yirmi beş yıldır bu algıyla. Habire şükredeceğiz. Kaderimize rıza göstereceğiz.
Çileyi yüce
bütün ruhunuzun çirkinliklerini kapatıyor. Ama siz alçak gönüllü davranırsanız der Nietzsche, ruhunuzun bütün çirkinliklerini aslında kamuya açmış olursunuz dolayısıyla. Ve bu kabul edilemez bir şey. Çünkü kendinizi aslında savunmasız da bırakmış olursunuz. Bir merhaba, girizgahtan da anlayacağınız üzere sizin için e, bugün Nietzsche ve onun üst insanını konuşacağım. Ee, neden bunu konuşuyorum? Çünkü ikinci kitabım malumunuz Çoklu Yaşamlar'da üst insan kavramını biraz kendi perspektifimle açıklamak. Ee, geçen hafta üniversite öğrencilerinden böyle bir talep aldım ben. İşte hocam sizin ikinci kitabınızda anlamadığımız şeyler oldu. Üst insan derken neyi kastediyorsunuz? Buna yönelik sizin dedi e, biraz daha açıklayıcı şeyler yapmanızı istiyoruz dediler. Benim altı tane stajyer öğrencim var. Artı tanıdığım, bizzat tanıdığım birçok üniversite öğrencisi var. Onlardan böyle bir talep gelince açıkçası bunu ben biraz değerlendirmek istedim. Çünkü e, sadece böyle bir kitap sanki böyle satışı yapılmak için bir araya geliniyor, imza günleri falan düzenleniyor. Bu tür şeylerden çok hoşlanmıyorum açıkçası. Ama böyle daha felsefe üzerine, daha edebiyat üzerine konuşulacak böyle bir platform olsun istedim. Bunun için de bu şekilde bir söyleşi gerçekleştirmek istedim. Bu tamamen talep üzerine gelen bir söyleşiydi. Yoksa öyle durduk yere oluşturulmuş bir söyleşi değildi. Ve gördüğünüz gibi hakikaten çok fazla üniversite öğrencisi, akademisyen katıldı ve çok dolu geçti. Evet, arada çok fazla böyle enteresan konulara girenler oldu, muhalif olanlar oldu falan. Ama bunlar önemli şeyler değil ki. Fikirlerin gelişmesi için herkesin bizimle hemfikir olması gerekmiyor zaten. Farklı fikirler olsun, konuşalım. Onlar üzerine biraz yoğunlaşalım istedim. İstediğim gibi de geçti aslında. Son derece e, yoğun katılımla geçti. Hatta insanların birçoğu ayakta kaldı. Bu da beni biraz üzdü açıkçası. Ancak dediğim gibi katılımdan çok mutluyum, çok memnunum. E, bu şekilde bir söyleşi gerçekleştirdik. Bu. Bu nitelik konusunda insanları aynı kefeye koymamak demek. Eğer nitelik konusunda insanları aynı kefeye koyarsanız nitelikli insanlara aslında haksızlık etmiş olursunuz. Artı mesela niteliksiz insanlarla çok fazla...
Ben düşünceliyim ki.
Mehmet Hocam seni anlamadım.
yazar kalemi diye İşte Mehşet Bey yazar kalemi diye burada ayrıca pahalı kalemler satıyor.
Evet. Hocam ben direkt en önem verdiğim kalemi getirdim.
Aynen hocam, siz tedbirli gelmişsiniz.
Aynen.
İdareci ol.